Arıtürk Arıcılık sunar.
İşkembe T V'de gelişmelerle karşınızdayız. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nca iki bin yirmi dört yılında çıkılacak çağrılara ilişkin takvimi ilk kez yıllık olarak açıkladıklarını, İPARD üç programı kapsamında yedi yıl içinde yedi yüz seksen beş milyon avro hibe desteği kullandırılacağını açıkladı. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, piyasadaki sahteciliğe dikkat çekti. Bayraktar, sahte ürün üreten işletmelerin ifşa edilmesi çağrısında bulundu. Ticaret Bakanı'nın et fiyatına az bir şey zam yapıldı açıklamalarına tepki gösteren Cumhuriyet Halk Partisi Tarım Orman Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Erhan Adem, iktidar gerçeklerden kopuk açıklamalarla halkla alay ediyor dedi. Su Ürünleri Kooperatifleri Merkez Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Özkaya, stoklara zarar verilmemesi için istavrit avcılığının durdurulması gerekiyor dedi. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Fatih Konukçu, iklim değişikliğinin ilkbahar ve yaz yağışlarını azaltacağını, bunun da en çok Trakya'da ayçiçeğini etkileyeceğini söyledi.
Arıtürk Arıcılık sundu.